DEM Parti e, belediyeleri bu ekonomik kriz sürecinde birçok kentte e, halk lokantaları açtı. Bunlardan biri de e, ilk lokantasını Siirt'te açtı, ikinci e, lokantası ise Batman'da açtı. Biz de şu an Batman'dayız. Batman'daki halk lokantasına ilişkin e, çalışan emekçi arkadaşlar.
İsmim Mehmet Şahkaya. Ee, Batman Belediyesi'nin açmış olduğu halk lokantasının sorumlusuyum şu anda burada. Ee, yaklaşık bir ay on gündür e, lokantayı açmışız. Ee, halkın ilgisi var. Yani esnaflarımızın, halkımızın e, ilgisi var. Yani bu ekonomik kriz döneminde e, belediyemizin sosyal amaçlı açmış olduğu proje e, tam anlamıyla e, yerini tuttu diyebilirim yani. Halkın ilgisi var. E, bu yönde herhangi bir e, şeyimiz yok şu anda.
E, kaç şubeniz var?
Şu anda iki şubemiz var. Birisi e, şu an içinde bulunduğumuz e, <clears throat> Serhat Caddesi'ndeki Ziya Gökalp şubemiz. Bir de e, bölge hastanesinin yanında belde şubemiz var. İki tane şubemiz var şu anda.
E, saatler ve günde kaç çeşit yemek çıkarıyorsunuz? Aynı zamanda e, kaç kişilik yemek çıkarıyorsunuz? Buna ilişkin neler söylersiniz?
E, lokantamızın e, açılışı on ikidedir. Saat on ikiden on yediye kadar e, yemek dağıtıyoruz. E, günlük <clears throat> e, beş yüz altı yüz civarında günlük e, beş yüz altı yüz civarı e, yemek geliyor bize. E, yani hemen hemen <clears throat> gelen yemeğin e, tümü tüketiliyor. E, <clears throat> ve bu sayı okulların açılmasıyla beraber daha da yükselecek. Öğrencilerimizdir, e, öğretmenlerdir. E, yani biliyorsunuz okulların açılmasıyla beraber hayat daha da canlanıyor. E, bu şekilde e, kapasiteyi, sayıyı artırmayı düşünüyoruz. Artıracak yani.
Halkın e, yaklaşımı nasıl?
Yani çok te-, olumlu tepkiler alıyoruz. Yani memnundurlar. Yani gerçekten şu anki ekonomik kriz döneminde normal bir yere gittiğinizde e, yani üç yüz dört yüz liradan beş yüz liradan aşağı çıkamıyorsunuz bir kişilik bir yemekten. Hakeza bir normal bir dürüm dahi e, şu anda yüz lirayı aşmış yani Batman'da. E, ve bu şekilde yüz liralık bir fiyat belirlenmiş. Halkın tepkisi gayet olumlu yani. Memnundurlar.
Teşekkür ediyoruz.
Yani sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Ev ev yemekê ku derxistiye ji bo feqîr û fiqara Xwedê û pêxember jê razî bê. Xwe Teala cî wî û dê bavî wî cennet bike û Xwe Teala miletê me jî qedîm bike Rabbê min. Baş bike. Dadê bi xatirê we selamu aleykum.